Arkadaşlar bugün sizle hani Minecraft'ta ortada bir tane çapraz gösterge oluyor ya şurada.
Ne?
Buğlem.
Ne?
Video çekiyorum. Kuzenim tarafından baskı uygulandım. <laughs> Kuzenim de yanımda. İnşallah sesim geliyordur. Arkadaşlar şimdi şöyle bir giriş yapacağım. Giriş yaptım ama olsun. Dur nereden de? Neyse onu ben ne yapayım. <laughs> Şimdi arkadaşlar ben yer değirmeni ya da rüzgar gülü denebilir. Minecraft'ta hani ortada bir tane çapraz gösterge oluyor ya. Onu yapacağım. Bir de ateşle su karışınca mesela ortada taş gibi şeyler yapacağım. Başlıyorum arkadaşlar. Çapraz gösterge için istiyorsanız ayarlara giriyorsunuz. Belki biliyorsunuzdur ama bilmiyorum. Kontrole gidiyorsunuz. Şu çapraz gösterge yazıyor görüntü sallamanın altında. Çapraz göstergeyi kapalıdan açığa getiriyorsunuz. Getirdikten sonra çıkıyoruz ve bakın ortadaki çapraz gösterge hazır. Ben böyle kullanıyorum. Bakın bulutlar güzel mi? Neyse. Yer değirmeni için arkadaşlar şunların hepsini bir atalım. Sesim geliyordur inşallah. Arkadaşlar şimdi buradan bir tane şöyle burada bir yerde şöyle rotor melerencim rotor diyor. Rotor küpünden alıyoruz arkadaşlar. Sonra meleren. Sonra blok lazım bize. Ben şundan yapıyorum. Şu karaçam tahtasından. Bu arada kardeşimden de baskına uğradım. Sonra bir de arkadaşlar şeyden gerekiyor. Burada bu şalter. Ondan da aldık. Şimdi blok fark etmez. Böyle çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Meleren biraz sesini kısar mısın? Fark etmez. İstediğiniz kadar blok gidebilirsiniz. Ben bu kadar gittim. Bu kadar gittim. Şimdi şu roto küpünü şu kısma koyuyoruz. Şuraya. <laughs> Neden gösterdim ki? Sonra bloğumuzu alıp şuraya koyuyoruz. Buradan 5 çekiyoruz. Onu da sayıp bir şunu da sayıp 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi bu taraftan 1, 2, 3, 4, 5. 4 de çekebilirsiniz. Buradan 1, 2, 3, 4 ve 5. Durun. Üstten de 5 çekeceğim. Bu arada oyunun adını zaten biliyorsunuzdur. Belki. Miniworld. 2, 3, 4, 5. Tamamdır arkadaşlar. Bunu yaptık ya. Bunu yaptıktan sonra şunun arkasına şalteri koyuyoruz. Ve bu şalteri çektikten sonra bakın hareket ediyor. Ama isterseniz de buna tekrar basıp durdurabilirsiniz. Böyle. Arkadaşlar bu videoda bir şey daha deneyeceğim. Olmayabilir ama. Maalesef olmayabilir. Ona kızmayın. Şimdi yapacağım. Şunları atalım. Şuradan şundan alıyoruz. Bundan alıyoruz. Bundan alıyoruz. Ama hatırlamam gerek. Bir hatırlayayım. Onlardan aldıktan sonra neymiş adı? Durun bir saniye, yanlışlıkla bir şeyin yerine koydum. Bal varili, magma davul ve su kovası yükle diye bir şey. Sonra bloklara gidip <clears throat> taş bloğu alın. Kırık taş da alabilirsiniz. <clears throat> Ben şimdi başlayayım. Şunu da açayım, güzel oluyor. Şimdi arkadaşlar bunun için yeri 1, 2, 3 kazmanız yok, 4 kazacaktık. 4 kazmanız gerek. Ve 3 müydü 4 müydü bir saniye. Evet 3. 4. Neyse ben bir 4 olayım olmazsa. Bilmiyorum. Şimdi bir de şu kısmı kırın. Ve su koyacağınız yer burası olacak. O kazdığınız yerin, yani şu kazdığınız yerin şurayı da bir kez daha kazmanız gerek. Şöyle. Bu şekilde. Buradan da o taşı kırıp kırıp alacaksınız. Ama ilk önce buraya bir taş koymamız gerek. Buraya su muydu, ateş miydi? Ateşte. Ateş. Buraya su. Bıraktınız. Şimdi bunu kırıyorum. Olmuştur değil mi? Evet. Bakın kırıyorum. Gördünüz mü? Çok hızlı bir şekilde oluyor. Buraya da girip yapabilirsiniz. Böyle. Bir şey daha deneyeceğim. Bir daha aynı şekilde kazalım.
Şuraya bir daha blok. Bu sefer farklı yapacağım ama. Buraya da ateş. Şimdi bunu kıracağım. Durun, buna da bir yer yapalım. Kır. Oldu mu? Ana! Arkadaşlar ben farklı yapacaktım. Farklı oldu bu sefer. Bir tane daha deneyeceğim. O da farklı olacak. Şimdi bu arada ben akşam olursa diye yatak almıyorum. Şuradan araçlardan şundan alıyorum. Gece gündüz havai fişeğinden. Bunu alıyorum ki akşam olunca direkt onu basıyorum. Oluyor. Ben şimdi devam edeyim. Şuraya koyuyorum. Buraya koyayım. Yine mi aynısı olacak? Aa, aynısı oldu. Neyse boş ver. Zaten o çok önemli. Neyse önemlidir belki. Şimdi yine bu sefer farklısını yapacağım. Buraya su. Buraya bal varilinden koyacağım. Tamam. Ve bunu kırıyorum. Bakın böyle bir şey oluyor. Gördünüz. Böyle. Bunlar da makineler. Başka var mı diye bir tane daha bakayım mı? Mesela başka yoktur herhalde. Deneyeyim ben yine de. Buraya bal koyalım. Buraya da bal koyalım. <laughs> Çok değişik oldu. <laughs> Peki buraya lav koysak. Onu yaptık değil mi? Yapmışız. Neyse. Arkadaşlar ben bir şey daha deneyeceğim. Ya da denemeyeyim onu. Zor olur. Arkadaşlar kayıt bu kadar olsun. Bay bay.